Otur fotoğraf alacağız.
Görüyor musun adam nasıl bir adamı lan? Görüyor musun?
Fotoğrafta kızmam. Ben öyle deşarj olabiliyorum müdürüm. Başka türlü boşal ya.
Bir de o köşe.
Olmaz. Yaş altmış beş.
Evet, ekrana bakıyoruz.
Dedikten doğrudur. Bak kıl kadar bir yerisi yok.
Fatih bak bakalım Fatih. Fatih Hocam.
Müdürüm.
Karşıya bak karşıya.
Hayır ben bakmayayım ya. Beni almasın.
Karşıya bak sen.
Serdar ben iyi giren televizyonun içine.
Grubu atacağız zaten. Ya otur bir. Fotoğraf çekiyor, fotoğraf çekiyor.
Biliyorsun. <laughs> Ben buradan çekeceğim.
Oraya bakın.
Ayrılıktan zor belleme ölümü,
Turan.
ölümü.
Baba Allah.
Görmeyince çözülmüyor mihriban sevdiğim, mihriban.
Atar kaptan at. Buraya geç böyle. Ha, tamam. Fatih Hoca. Bak Fatih Hoca.